Yeşil ekrana istediğimizi yazıyoruz.
Hello, my name is Yappy Yappy Yo. 멍청한데 몸은 sexy sexy yo.
Ben kanal adımı yazdım. Yazı tipinden bubble'ı seçiyoruz. Yazıyı büyütüp SS alıyoruz. Herhangi bir edite şeffaf yazı eklemek istediğimizde yaptığımız yeşil ekranı bindirme olarak ekliyoruz. Kenarları kırpıyoruz ve sırasıyla kesme çorma anahtarına basıyoruz ve anahtarı yeşil renge getiriyoruz. Sonrasında yoğunluğu fullleyip gölgeyi istediğimiz gibi ayarlıyoruz.
Ouch. 실례합니다. 여기 계신 모두 한 작품을 기대하셨다면 I'm sorry. 그딴 건 없어요. 환불은 저쪽 대중은 흥미 없는 정보. 그 팝콘을 던져도 덤덤 행복과 반비례 평점 나의 정점 멋대로 내 편견.